Karşılaşabiliriz ama dediğim gibi, ısrarla söylediğim gibi %99.9 fog x ile gof x birbirine eşit olmayacak. Evet, geçiyoruz bu soruyu da arkadaşlar. Şimdi biraz antrenman yapalım arkadaşlar. Sorularla alakalı pratik yapalım. Evet, bileşke fonksiyonlarla alakalı biraz pratik yapacağız arkadaşlar. A şıkkını çözüyoruz. Ne diyor? Fonksiyonu vermiş. Fx eşittir 2x artı 1, gx eşittir x kare. Fog 1 demek ne demektir arkadaşlar? F G1 demektir. Demek ki buradan G1 bulacağız arkadaşlar. G1 demek ne demektir? 1'in karesi. Dolayısıyla 1. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? 1'e eşit oldu. Bu da F1 demektir. F1 de demek ne demektir arkadaşlar? 2 çarpı 1. F'de x gördüğüm yere 1 yazıyoruz. Cevabımız 3 olmuş oldu birincisinin. İkinciye bakıyoruz arkadaşlar. Gof 1'i bulacağız. G bileşke F1'i buluyoruz. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? F1'i bulalım arkadaşlar. F1 demek ne demekti? F1 az önce bulduk burada. F1 2 çarpı 1'den artı 1'den 3 oldu. O zaman buranın parantez içerisinde oldu? 3 oldu. G3'ü bulmuş oluyoruz. Ne oldu? 3'ün karesi 9. Gördüğünüz gibi fog 1 ile gof 1 birbirine eşit olmadı. Biri 3 çıktı, biri 9 çıktı. Dolayısıyla fog x ile gof x %99 nokta birbirine eşit olmayacak. Burada ne var arkadaşlar? F bileşke F1. Yani F parantez içerisinde F1. F1'i önceden bulmuştuk. Şuradaki F1 gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. Şimdi ne yapacağız? F3'ü bulmaya geldi sıra. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 3 yazarsam 2 çarpı 3 artı 1'den cevabımız 7'ye eşit oldu. Evet, geldik D şıkkına arkadaşlar. D şıkkında bu da nedir arkadaşlar? G parantez içerisinde G1'i bul diyor. G1'i yukarıda bulmuştuk. G1 neydi arkadaşlar? 1'di. Bir daha G1 çıktı karşımıza arkadaşlar. O da 1'in karesi olduğu için yine o da 1 arkadaşlar. Evet, geldik fog x ve gof x'i bulmaya arkadaşlar. Bunu nasıl yazıyorduk? F bileşke gx'i yani fog x'i f parantez içerisinde gx diye yazıyorduk. Ne yapıyoruz? F fonksiyonunda x gördüğüm yere gx yazacağız. Dolayısıyla 2 çarpı gx artı 1 demektir. 2 çarpı gx dediğimizde x kareydi. 2 tane x kare artı 1 yani 2x kare artı 1 oldu kim? Fog x. Gof x de ne demektir arkadaşlar? G bileşke fx demektir. Yani g fonksiyonunda x gördüğüm yere ne yazacağız arkadaşlar? Fx yazacağız. Bu da nedir arkadaşlar? Fx'in parantez karesidir. Yani fx dediğimizde neydi? 2x artı 1 idi. 2x artı 1'in parantez karesi. Açarsak arkadaşlar açabiliriz de veya açmadan bu şekilde de bırakırız. Açarız. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani 4x artı 1 olmuş oluyor.
Dikkat edin arkadaşlar. Fog x 2x kare artı 1, gof x 4x kare artı 4x artı 1. Dolayısıyla gördüğünüz gibi fog x ile gof x %99.9 birbirine eşit çıkmayacak arkadaşlar. Evet, yeni bir soruya geçelim arkadaşlar. Yine bileşke fonksiyonlarla alakalı. Evet, yeni bir anahtar bilgimiz var arkadaşlar. Bileşke fonksiyonlarda arkadaşlar birleşme işlemi vardır arkadaşlar. Yani bileşke fonksiyonların birleşme özelliği vardır. Değişme özelliği yoktur ama birleşme özelliği vardır arkadaşlar. F bileşke gox, fog bileşke hx olarak çıkar arkadaşlar. Yani şu değişme özelliği arkadaşlar fog x eşit değildir gof x ama bileşke özelliğimiz vardır arkadaşlar. Bu anahtar bilgimizi verdikten sonra sağdaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Fx'i vermiş x artı 1 diye, gx'i vermiş 2x eksi 2 diye ve hx'i vermiş 3x diye. Fogo işlemlerini bulunuz diyor arkadaşlar. Yani fonksiyonlarını karşılaştıralım diyor. Önce şunu bulalım arkadaşlar. F bileşke go x'i bulalım. Bak parantez içerisinde. Evet arkadaşlar, burada önce go x'i buluyorum. Go x'i bulalım arkadaşlar. G bileşke hx demek ne demektir? Şu demektir. Burası şu demektir arkadaşlar. F bileşke G bileşke hx şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Go x'i bulursa, go x'i bulduğumuz zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? G hx'i bulmuş oluyoruz. G fonksiyonda x gördüğüm yere hx yazacağım. 2 tane hx eksi 2 demektir. Hx 3x olduğu için 2 çarpı 3x eksi 2 6x eksi 2'yi bulduk. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? 6x eksi 2 oldu. F fonksiyonda 6x eksi 2 yazarsam ne demektir arkadaşlar? X gördüğün yere f fonksiyonda 6x eksi 2 yaz. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? X, bakın şurası 6x artı 6x eksi 2, x gördüğüm yere yazdım. Fx neydi hatırlayalım arkadaşlar? Fx x artı 1 idi. X gördüğüm yere bunu yazdım. Artı 1. Dolayısıyla 6x eksi 1 ne oldu arkadaşlar? F bileşke go x'i vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şuna bakacağız arkadaşlar. Önce yani fog bileşke hx'e bakacağız arkadaşlar. Buradan da hx'e bakacağız. Bu durumda önce fog'u bulacağız arkadaşlar. Fog'u buluyoruz. Fog x'i bulacağız. Bu ne demektir? F bileşke gx demektir. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazacağız. Yani bu da gx artı 1 demektir. Gx de 2x eksi 2 olduğu için 2x eksi ne oldu arkadaşlar? 1 olmuş oldu. Evet, bu durumda arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuna bakıyoruz. Bundan sonra da şunu yapacağız arkadaşlar. Fog'u bulduk, yani şurayı bulmuş olduk.
Fog bileşke hx'i bulacağız arkadaşlar. Dolayısıyla burada arkadaşlar ne yapacağız? Yani fog fonksiyonda şu fonksiyonda x gördüğümüz yere ne yapacağız arkadaşlar? Hx yazacağız. Yani bunun cevabı da 2 tane hx eksi 1'i bulmuş olacağız. Hx neydi? 3x'ti. 2 çarpı 3x eksi 1. Dolayısıyla 6x eksi 1. Yani yani fonksiyonlarında bileşke işleminin değişme özelliği yok ama birleşme özelliği var. Şurası ne oldu arkadaşlar? 6x eksi 2 artı 1 arkadaşlar. Pardon, şurayı bulmuş olacaktık. Burayı. O x'i değil, şu x'i birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Yani Fogof'la Gofof birbirine eşit oldu. Evet, geçiyoruz arkadaşlar yeni bir soruya da. Arkadaşlar fonksiyonlarda bileşke işleminin etkisiz elemanı birim fonksiyondur arkadaşlar. Birim fonksiyon neydi? Daha önce gördük. Fx eşittir x şeklinde bir fonksiyondur arkadaşlar. F bileşke birim fonksiyon eşittir F'yi verir, Fx'i verir ya da birim fonksiyonla Fx'i bileşkeye sokarsak yine Fx'i verir. Yani ix dediğimiz x birim fonksiyon etkisiz eleman. Kimin etkisiz elemanıymış? Bileşke fonksiyonu. Ya da şöyle arkadaşlar, g bileşke etkisiz eleman yani birim eleman, birim fonksiyon gx'i verecek. Sağdan soldan fark etmez arkadaşlar. I bileşke gx, bu da neyi verecek arkadaşlar? Yine gx'i verecek. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar etkisiz eleman olduğunu gösteriniz diyor arkadaşlar. Reel sayılarda fx eşittir x kare 2x kare eksi 1 birim fonksiyon da ix şeklinde gösteriliyor. Ix şeklinde gösterilmesinin sebebi arkadaşlar İngilizce i demek arkadaşlar, şuradaki ix demek identity fonksiyon arkadaşlar. Identity yani birim fonksiyon arkadaşlar. Birim demek. O yüzden dolayı i diyor. F arkadaşlar, niye F diyoruz fonksiyona genellikle? İngilizcesi function. Dolayısıyla o F sembolü kullanılıyor. Olduğunu gösteriniz diyor arkadaşlar. F'miz ne arkadaşlar? Bu şu demek değil mi? F bileşke I x demek şu demektir. F I x demektir. I x dediğimiz ne demektir arkadaşlar? X gördüğümüz yer yani I x demek ne demektir? X demektir. Dolayısıyla bu niye eşit oldu? Fx'e eşit oldu. Yani 2x kare eksi 1'e eşit oldu. Gelelim arkadaşlar I bileşke Fx'e. Bu da şu demektir arkadaşlar. I bileşke I parantez içerisinde Fx. I fonksiyonumuz x olduğu için buraya ne girerse arkadaşlar çıkacak olan i'da sonuç buradaki yazdığımız sayıdır. Yani fx'tir. Dolayısıyla 2x kare eksi 1 olarak çıktı sonucumuz.
Yani kısaca bileşke işleminin, fonksiyonlarda bileşke işleminin etkisiz elemanı birim fonksiyondur. Birim fonksiyonla herhangi bir fonksiyon bileşkeye girerse sonuç o fonksiyonu verir. Hangi fonksiyonla şeye girdiyse, bileşkeye girdiyse sonuç o fonksiyon olarak karşımıza çıkacak. Evet, tahtada arkadaşlar bir grafikli soru var, bir de grafiksiz soru var. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Nedir? Grafiğe bakalım. İsterseniz grafik okumadan bazı şeyler yazalım arkadaşlar. Ne var burada? Şu fonksiyonumuz mavi olan fonksiyonumuz gx, kırmızı olan fonksiyonumuz da fx oluyor. Mesela ne demektir arkadaşlar? G0 ne demektir? 0,0'dan geçtiği için 0. G1 dediğimiz ifade nedir? 2 demektir. Ve G2 dediğimiz ifade, G2 dediğimiz ifade de 3 eşittir. F için bakalım arkadaşlar. F2 demek ne demektir? 2 demektir. F2 eşittir 2. Hepsini yazıyorum. F3 demek ne demektir? Burası 3,0 olduğu için F3 demek 0 demektir. Ve F4'e bakıyorum arkadaşlar. F4 de eksi 2'ye eşit oluyor. Bizden istenenlere bakalım arkadaşlar. F4'ü istemiş. F4'te gördüğüm yere direkt eksi 2'yi yazdım. Sonra şuraya yazalım arkadaşlar. G bileşke F2'yi istiyor bizden. Yani şu ifade gof 2 demek şu şekilde yazdım. F2 nedir arkadaşlar? F2 2'ye eşitmiş. Yani burası ne oldu toplamda? Şu ifade G2 olmuş oldu. G2. Dursun, onu biraz sonra yazacağız. G1'e bakalım. G1 nedir arkadaşlar? G1 2 idi. G1 gördüğüm yere 2 yazıyorum. Ve şuraya da şöyle yazıyorum arkadaşlar. F bileşke G2. G2 dediğimiz ifade kaça eşittir arkadaşlar? G2 dediğimiz ifade 3
Eşitti. Yani şu parantez içerisinde ne yazdık arkadaşlar? Parantez içerisine şuraya 3 yazıyoruz. G2 3 olduğu için. Yazıyoruz. Eksi 2 artı G2 yukarısı. Aşağısı da 2 artı F3. G2 neydi arkadaşlar? G2 3'tü. Bulmuştuk daha önce. Eksi 2 artı 3 ve 2 artı F3 neydi arkadaşlar? F3 de 0 idi. Dolayısıyla yukarısı 1, aşağısı 2. Cevabımız 1 bölü 2 olarak çıktı. Evet arkadaşlar, sağdaki sorumuzda da fx'i vermiş. Fx eşittir 2x artı 1 formatında vermiş. Fx 5x arkadaşlar. Fx demek nasıl bulunuyor arkadaşlar? Fx demek şu şekilde arkadaşlar. F bileşke fx. Arkadaşlar FA demek ne demektir? 2A artı 1 demektir. Fx demek ne demektir? X gördüğüm yere fx yazacağım. 2 tane fx artı 1 demektir. Yani şu ifade 2 tane fx artı 1'e eşit oldu. Yani 2 tane 2x artı 1, bir de dışarıda artı 1 var. Eşittir neymiş? 5'e eşitmiş.
Parantez açıyoruz arkadaşlar. 4x artı 2 artı 1 eşittir 5. Şurası 2 ile 1'in toplamı 3 etti. 3'ü karşıya alırsam 5'ten 3 çıktı. 4x eşittir 5 eksi 3. 4x eşittir 2. Her iki tarafı 4'e bölersem 2 bölü 4'ten x eşittir 1 bölü 2 olarak çıkıyor. Yani buradaki bu şartı sağlayan x değerimiz 1 bölü 2 olmuş oldu. Evet, sıradaki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yine bileşke ile alakalı. Bu da çok güzel bir soru arkadaşlar. Dikkat isteyen bir soru. Burada ufak bir arkadaşlar püf noktası var. Ona dikkat etmezsek soruyu yanlış çözebiliriz. O yüzden dolayı olabildiğince dikkatli olalım arkadaşlar. Arkadaşlar içerisinde yani fog x, gof x değil, gof 3 gibi, gof 1 gibi şuralarda rakam varsa yani gof'u bulmamıza gerek yok arkadaşlar. Direkt şunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Gof 3 demek ne demektir? Çözüm arkadaşlar. Gof 3 demek şu demektir. G bileşke F3'ü bul demektir. Arkadaşlar ben F3'ü nasıl bulacağım arkadaşlar? F3 demek ne demektir? Burasının 3 olması demektir. X yerine 3 yazmak demek değildir. Yani burasının 3 olması için x gördüğüm yere ne yazmalıyım? 1 yazmalıyım. Yani o zaman burada da x gördüğüm yere 1 yazacağım. 3 çarpı 1 eksi 2. Yani ne oldu? 1 oldu. O zaman şurası ne oldu? Parantez içerisi 1 olduğu için bizden G1'i bulmamızı istiyor. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. G1'i bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? G1'i istiyor. Şurasının ne olmasını istiyorum? Ben 1 olmasını istiyorum. Yani x gördüğüm yere 1 yazmak değil arkadaşlar. 2x eksi 3'ün 1 olmasını istiyorum. 2x eşittir 4. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Burada x gördüğüm yere 2 yazarsam burada da 2 yazıyorum. O zaman ne oldu arkadaşlar? G1 demek eksi 2 çarpı 2 artı 1. Yani eksi 4 artı 1 eksi 3. Yani G1'in sonucu ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 oldu. Yani GOF 3'ün sonucu kaça eşit olmuş oldu? Eksi 3'e eşit olmuş oldu. Sağdaki soru da bunu benzeyen bir soru. Yine dikkat etmemiz gereken soru tiplerinden bir tanesi. Bazen öğrenci diyor ki hocam burada biz diyor x yerine niye 3 yazmadık diyor. 3 yazarsak biraz burada da 3 yazmam gerekir. 3 kere 3 9. Ama x yerine biz burada ne yazıyorsak, hangi sayıyı yazıyorsak burada da aynı sayıyı yazmamız lazım. Buranın toplamda 3 olması için x gördüğümüz yere 1 yazmalıyız. Burada x gördüğüm yere 1 yazdığımız için burada da 1 yazdık. O yüzden dolayı cevabımız o şekilde çıktı. Evet, bizden nihai olarak istenen şu arkadaşlar.
Fog 3'ün 15 olması isteniyormuş. Fog 3 demek F bileşke G parantez içerisinde G3 demektir. Eşittir 15. Arkadaşlar G3'ü bulacağız. G3'ü bulmak için X ile hangi sayı, 1 ile hangi sayıyı toplarsam 3 olur? 2. Dolayısıyla X gördüğüm yere 2 yazacağız. Burada X gördüğümüz yere 2 yazdığımız için burada da X gördüğümüz yere 2 yazmak zorundayız. Dolayısıyla 2 çarpı 2 artı 1. Yani G3 ne oldu? 5 oldu arkadaşlar. Yani şurası parantez içerisi 5 oldu. Şimdi neyi bulacağız arkadaşlar? F5'i bulacağız. F5'i bulmak için arkadaşlar fx eksi 1 eşittir 2x artı a. Şuranın ne olmasını istiyor bizden? 5 olmasını istiyor. X yerine 5 yaz demiyor. Yani f'in içindeki ifadenin 5 olmasını istiyor. 5 olması için x gördüğümüz yere ne yazmalıyız? 6. Buraya da 6 yazıyoruz. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? F5 eşittir 2 tane 6, 12 artı a'ya eşit olmuş oldu. Yani F5 2 tane 6 artı a'ya eşit oldu. Yani 15. 12 artı a 15'e eşit olduğu için bizden a'yı bulmamızı istediği için de 12'yi karşı tarafa atıyoruz. 15'ten 12 çıktı. Cevabımız a eşittir artı 3. Yani doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu soruyu da çözdük. Yeni bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu da çok güzel bir soru arkadaşlar. Yani görüntü kümesini vermiş arkadaşlar bize. Görüntü kümesinden tanım kümesini buldurmamızı istiyor arkadaşlar. Soldaki soru. Sağa da siliyoruz arkadaşlar. Sağdaki sorumuzda iki tane parçalı fonksiyonda bileşke bulacağız arkadaşlar. Farklı soru tipleri. Evet arkadaşlar, fog A'yı vermiş bize. Önce bu tür sorularda arkadaşlar fog x'i bulmamız lazım arkadaşlar. Fog x nedir? Onu bulacağız. F bileşke gx demek. Ne demektir arkadaşlar? F fonksiyonunda x gördüğüm her yere gx yazıyor. F fonksiyonunda x gördüğüm yere gx yazıyorum. Gx artı 1 bölü gx eksi 1. Gx neydi arkadaşlar? 2x artı 1'di. 2x artı 1 gx gördüğüm yere yazdım artı 1. Aşağıda da gx gördüğüm yere 2x artı 1 yazdım. Gx 2x artı 1 eşit olduğu için eksi 1. Yani fog x fonksiyonu neye eşit oldu arkadaşlar? 2x artı 2 yukarısı. Aşağıda birler birbirini götürdü 2x. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak x artı 1 bölü yukarıda iki parantezini aldık. Aşağıda 2x olduğu için x artı 1 bölü x oldu.
Evet arkadaşlar, bizden fog A'yı verdiği için arkadaşlar, fog A neymiş arkadaşlar? Fog A eşitmiş ya 2'ye ya da fog A eşittir neye arkadaşlar? 3'e ya da fog A kaça eşit olabilir arkadaşlar? 5'e eşit olabilir. O zaman şöyle diyeceğiz. X artı 1 bölü 2, x artı 1 bölü x eşittir 2 olabilir. Tanım kümesine geçmiş olacağız arkadaşlar buradan. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2x eşittir x artı 1, x'i bu tarafa atarsam x eşittir 1. Yani tanım kümesinin bir elemanı çıktı 1. İkincisi arkadaşlar x artı 1 bölü x eşittir 3'e eşit olabilir. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir x artı 1'den 2x eşittir 1 ve x eşittir 1 bölü 2. Tanım kümesinin ikinci elemanını da bulmuş olduk. Çünkü görüntü kümesinde 3 tane eleman olacağı için tanım kümesinde de 3 tane eleman olmak zorunda. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Son olarak x artı 1 bölü x eşittir 5'e. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak 5x eşittir x artı 1. X'i bu tarafa atarsak 4x eşittir 1 ve x eşittir 1 bölü 4. 1 bölü 4. Dolayısıyla A kümesinin elemanları kimlerdir arkadaşlar? 1, 1 bölü 2 ve 1 bölü 4. A kümesi de 3 elemandan oluşmuş oluyor. Evet, sıradaki sorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda da F ve G fonksiyonları parçalı fonksiyon fog 3 ve gof eksi 1 istemiş. Önce şunu bulalım arkadaşlar bunu. F parantez içerisinde G3. Arkadaşlar G fonksiyonunda 3 hangi aralığa giriyor? Bu aralığa giriyor. Yani x eşittir 3 için gx eşittir x kare. Dolayısıyla g3 demek ne demektir arkadaşlar? 3'ün karesi 9. Yani şurası parantez içerisinde ne oldu? 9 oldu. 9 olduğu için şimdi f9'u bulacağız. 9. G gibi anlaşılmasın arkadaşlar, 9 orası. X'in 9'a eşit olduğu bölge hangi bölge arkadaşlar? Burada x eşittir 9 için fx eşittir 2x artı 1. Dolayısıyla f9'u buradan bulursak 2 çarpı 9 artı 1'den 18 artı 1 19. Yani bunun sonucu ne oldu arkadaşlar? 19. Yani birincinin cevabı 19. Birinci partının. Geliyoruz ikinci part arkadaşlar. Gof eksi 1 demek G parantez içerisinde f eksi 1 demektir. Fonksiyonun üstteki fonksiyonun f'in eksi 1 olduğu aralık neresi arkadaşlar? Şurası bakın. X eşittir eksi 1 için fx eşittir x. Dolayısıyla f eksi 1 demek ne demektir? Eksi 1 eşit demektir. Yani f eksi 1 eksi 1 olduğu için şimdi neyi bulacağız arkadaşlar? G eksi 1 bulacağız. Eksi 1 g fonksiyonunda üstteki aralığa mı giriyor, alttaki aralığa mı giriyor? <clears throat> Alttaki aralığa giriyor. X eşittir eksi 1 için Gx fonksiyonumuz 3'tür. Gx nedir arkadaşlar? Bu da sabit fonksiyon olduğu için <coughs> g eksi 1 eşittir 3 demektir. Dolayısıyla burası da 3 oldu. İkinci partımızda kime eşit oldu? 3'e oldu. 19 artı 3 aradığımız cevap 22 olarak karşımıza çıktı.